Selam arkadaşlar. Savan ölçülerini vereceğim. Dikkatli seyredin. Gel. Şu genişlik 30 santim. Savak alt tarafını kapatıyoruz. Şurayı. Burayı unutmayın. Şurayı kapatıyoruz alnını. Yaklaşık bir parmak kalınlığında kapatıyoruz. Boy 1.40. Ayaklar ayarlı. Zemine göre ayarlayabilmeniz için ayaklar ayarlı. 4 tane ayak. Şurası geçmeli. Burası geçmeli. Şu üstteki savak şu V demirle buraya oturuyor. Alnına oturuyor. Şu ızgara alta oluk bırakacaksınız bu şekilde. Malzemenin savan en ucuna dökülmesi için şu şekilde oluk bırakacaksınız. Tepeden dökülmemesi için. Suyu bu şekilde veriyorum ben. Bir tane tahliye hortumu, 2 inç su motoru, bir de suyu çektirmek için gırtlak boru. Bunun genişliği 30 santim. Genişlik 30 santim. 35 santim yıkama yeri. 35 santim de ızgara. 35 santim ızgara. Aşağının boyu 1.40 dedik. Bir de şurada var ayarlı bölme. Bunun alçaklığını yüksekliğini ayarlamak için. Yani toplamda 6 tane ayak var. Ayarlı. Gayet pratik. Hemen şöyle asıyorsun. Çalıştırıyorsun. Böyle güzel bir sistemle bu şekilde altınlar çıkartabilirsiniz. Bu savan maliyeti 1500 liraya mal oldu. 1000 lira işçilik verdik. 500 lira malzemesi tuttu. 1500 lira. Şimdi piyasada size 10.000, 15.000 savak satmaya çalışıyorlar. Bunun maliyeti ortada. Ben size bunu gösterdiğim için, size şu olayı gösterdiğim için aleyhimde bir sürü iftiralar, küfürler, hakaretler havada uçuşuyor. Belli bir grup var. Kendi isimlerini çatısı altında insanları toplamışlar. Şunun ticaretini yapıyorlar. Bundan para kazanıyorlar. Ben Türkiye'nin %80'ini gezdim. Bana çamur atanlara bir bakın. Geçmişine bakın, videolarına bakın, izleyin. Kaç şehire gitmişler veya kaç yerde kaç insana bu işi öğretmişler. Daha önce ak dediklerine siyah diyenler. Önce siyah dediklerine ak diyenler. Onlar kendini biliyor. Misal sözde ata alan taramanın savağını satan kişi. Sözde en iyi savak onundu. En iyi adam Atalan taramanın sahibiydi. Daha sonra ne oldu? Atalan tarama nerede? Yok. Şu an başka biriyle aynı şeyi yapıyor. Şu savaktan satmak için insanları kullanıyor. Benim üzerime salıyor. İftiralar atıyor.
Ben bu konuyu üzerime atılan iftiralar, görüyorsunuzdur videolarda. Küfürler, hakaretler. Ben onların seviyesini inmiyorum. Sonuçta Muz Cumhuriyeti'nde yaşamıyoruz. Adalet var, kanun var. Bu iftiraları, bu videoları, tehditleri götürüp savcılığa veriyorum. Ben kanuna sığınıyorum. İnsanlara bu işi öğretmeye devam ediyorum. İnsanlara öğretmeye devam ediyorum. Dediğim gibi şunu ben 1500 liraya mal ettim. 1500 liraya bu iş içten çıkılır mı? Çıkılmaz. Su motoru var da. Hortumları var. Hani bu savağın maliyeti 1500 lira arkadaşlar. Tamamının değil. Ben doğru bildiğim yolda devam ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bol sarılar, bol nasipler.